Merhaba sevgili çocuklar. Mantık 5 adlı videomuzda ancak ve ancak bağlacıyla kurulan bileşik önermeleri anlatacağım sizlere. Şimdi P ve Q önermelerinden ikisi de aynıysa P ancak ve ancak Q önermesi doğru, ikisi de farklıysa P ancak ve ancak Q önermesi yanlıştır diyoruz. Dikkat ettiyseniz bu daha önce öğrendiğimiz ya da bağlacının tam tersi çocuklar. Ya da bağlacında aynı olduklarında sonuç 0, farklı olduklarında sonuç 1'e denkti. Ancak ve ancakta da tam tersi, ikisi de aynıysa sonuç 1'e, farklılarsa sonuç 0'a denk olmuş oluyor. Yani 1 ancak ve ancak 1 1'e, 1 ancak ve ancak 0 0'a, 0 ancak ve ancak 1 0'a, 0 ancak ve ancak 0 da 1'e denktir diyoruz. Şimdi dikkat ettiyseniz demin de söylediğimiz gibi ancak ve ancağın değilini aldığımızda biz neyi elde etmiş oluyoruz? P ya da Q'yu elde etmiş oluyoruz. Ancak ve ancakla ya da bağlaçları birbirlerinin olumsuzlarıdır çocuklar. Bu şekilde işlemler de yapacağız ileride. Şimdi 30. örnekte verilen önermenin doğruluk değerini bulunuz diye sormuşlar bize. Tek tek bularak bu işlemi sonuçlandıralım şimdi. 1 ile 0 farklı oldukları için sonuç burada ancak ve ancak da 0'a denk. Araya veya işaretini koyduk. 0 ile 0'ın ancak ve ancak bağlacı ile birleştiğinde ikisi aynı olduğu için sonucu 1'e denk olacak. Devam ediyoruz. Araya ise koyduk. 0 ya da 1'in farklı oldukları için sonucu 1'e denk. 1'in de tümleyene değili 0 olduğu için yerine 0 yazdık. Şimdi bu işlemi düzenleyelim. 0'ı yine aynen yazıyorum. Bu parantezin içini bulup yazalım şimdi de. 1 ise 0'da 0'a denkti. O zaman 0 ile 0'ın veya bağlacıyla bağlanması sonucunda da sonucumuz 0'a denk çıkacak bu sorunun cevabında. Şimdi bize bir bileşik önermenin sonucu verilmiş, 1'e denk olduğu verilmiş. Buna göre aşağıdaki önermenin doğruluk değerini bulunuz denmiş. Yukarıdan şimdi biz P, Q ve R önermelerinin ne olduğunu bulalım bir ilk önce. Aynısını yazıyorum aşağıya. Denktir 1 diyelim. V bağlacının sonucunun 1 olabilmesi ikisinin de 1 olmasıyla mümkündü. Her ikisini de 1 yazdık. Buradan P'nin değeri zaten direkt 1 gelmiş oldu. Bir de Q veya R'nin değilinin yerine de bunun sonucu eğer 1 ise, değili 1 ise kendisi de 0'a denk olacak. Onu yazdık. Şimdi veya bağlacıyla sonucun 0'a dönüşmesi için ikisinin de sadece 0 olması durumunda sonuç 0'a denk olacak. Dolayısıyla buradan Q'nun değerini de 0 bulduk. R'nin değili de 0 geldi. Ve R buradan 1'e denk olmuş oldu. Şimdi 3 şeyimizi de bulduk. Önermemizin değerini de.
Doğruluk değerini de bulduk. Yerine getirip yazalım şimdi bunu. P ise R, P ancak ve ancak R yazacağız. O zaman 1 ancak ve ancak 1 yazıldı. Araya veya'yı yazdım. Q yerine 0 yazdım. Ancak ve ancak P'nin değilinin yerine 0 yazdım ise Q'nun yerine de yine 0 yazdık. Şimdi bu işlemi sadeleştirelim. İki tanesi aynı olduğu için ancak ve ancak bağlacında sonuç 1'e denk. Veya'yı yazdık. Şimdi bu tarafı hesaplayalım. Sadece 1 ise 0 olursa sonuç 0. Diğer durumlarda 1'di bunun sonucu 1 o zaman. Bunlar da farklı oldukları için ancak ve ancak bağlacıyla sonucu 0'a dönüştürmüş olacak. Şimdi tekrar devam ediyoruz. 1 veya 0'ın değeri de veya bağlacı olduğu için 1 bulunduğundan dolayı sonucumuz 1'e denk çıkmış olacak. Evet, 32. örnekte yine bize bir bileşik önermenin doğruluk değerini vermişler, 0'a denk olduğunu ve aşağıdaki önermenin doğruluk değerini bulunuz denmiş. Yine tek tek hesaplayacağız. Buradan P'yi ve R'yi aşağıda götürüp yerine yazacağız. Şimdi sonucun 0 çıkabilmesi için birinci parantezin 1'e, ikinci parantezin de 0'a denk olması gerekiyor ise bağlacıyla kurulduğu için. Oradan P'nin değili ise R'nin denktir 1 olduğunu, R'nin değili veya P'nin de denktir 0 olduğunu bulmuş olduk. Şimdi ikisinin de çocuklar sonucunu 0'a dönüştürmesi için ikisinin de 0 olması gerekiyor. Dolayısıyla buradan P'yi 0, R'yi de 1 bulmuş oluyoruz. Değili 0 çıktı çünkü. Burada da yerine yazalım bakalım doğru mu çıkacak. P'nin yerine 0 yazarsam 0'ın değilinden 1 gelecek. R yerine de 1 yazdım. Sonuç gerçekten 1 çıkıyor. Yani doğruluk değerlerimiz bunlar. Hemen aşağıda götürüp yerine yazıyorum. P yerine 0 yazdım. 0 ise 1 geldi birinci parantez. Araya V sembolünü koydum. P yerine 0 yazdım. Ancak ve ancak yanına 1 yazdık. Şimdi düzenleyelim. 0 ise 1, 1'e denk. Sadece 1 ise 0 olduğunda sonuç 0. Diğerlerinde hep 1'e denk. Ancak ve ancak da ikisi de farklı olduğu için sonucu 0'a dönüştürdü bu parantezi. Sonra da arada V işareti olduğu için, V sembolü olduğu için sonuçta bir tane 0 var önermelerimizin doğruluk değerleri içinde. Sonuçta 0'a denk çıkmış olacak böylece. Şimdi ancak ve ancak bağlacının özelliklerini görelim çocuklar. 9 tane özellik göreceğiz burada. Bir kere değişme özelliği var. Çünkü bunlar aynı da olsa değiştiklerinde aynılar, farklı da olsalar değiştiklerinde farklılar. Aynı mı farklı mı diye inceliyorduk. O yüzden değişme özelliği var. Yer değiştirebiliyorum elemanları. Değilini aynı ya da da olduğu gibi çocuklar içlerinden sadece bir tanesini gönderiyoruz. Diğerleri aynen tekrar yazılıyor parantezin içine. Mesela sadece P'ye değil yazarsanız diğer ancak ve ancak Q'yu aynen yazıyoruz. Ya da sadece Q'nun değilini yazıyoruz. Araya ancak ve ancak birinciyi aynen yazıyoruz. Değilini içeriye gönderirken sadece birisinin üzerine yazıyorsunuz. O da hangisinin üzerine yazacağınıza siz karar vereceksiniz. Bu şekilde değilini içeri gönderiyoruz. Ya da da aynı şeyi göstermiştik. Özellik vardı. Onu hatırlayacaksınız. Üçüncü özelliğimizde birleşme özelliği gördüğünüz gibi. Birleşme özelliğinde ne diyorduk? İstediğim iki elemanı ayrıca kendi arasında gruplayabileceğim bir özellikti bu. Burada ilk iki elemanı gruplamışlar. R'yi dışarıda yazmış. Sonra da karşısında da son iki elemanı gruplamış. İlkini içeriye yazmış. Burada da birleşme özelliği var diyoruz. Şimdi değili P ancak ve ancak Q'nun P ya da Q'ya denk. Biz bunu daha önce de dersin başında da zaten söylemiştik. P ya da Q'nun değili de ancak ve ancak Q'ya denktir. İkisi zaten aynı şey. Birbirlerinin değilleridir. Şimdi P'nin değili ancak ve ancak Q, P ya da Q'ya, P ancak ve ancak Q'nun değili de yine P ya da Q'ya denktir. Yani ancak ve ancağı çevirirken P ya da Q'yu hani değilini içeriye gönderirken sadece birine gönderebiliyorduk ya, onu yapmışız. Şu değilini ancak ve ancağın içine gönderdiğimizde birincinin değiliyle öbürlerini aynen yazmışız. Diğerinde de Q'nun değiline de yazabilirsiniz. Şuradaki özellikten geliyor bu. Bunların üçü birbirine denk. P ancak ve ancak Q'nun ise'ye çevrilmesi çocuklar bu kural. Bu da önemli. P ancak ve ancak Q'nun ise'ye, ise'nin de veya'ya çevrildiğini biliyorsunuz. Bu formül çok kullanacağız ileride. Önemli bir formül. Şimdi burada nasıl yazıyormuşuz bu ancak ve ancak Q'nun açılımını? Bir P'den Q'ya doğru tek yönlü ise yazıyorsunuz. Araya V sembolü geliyor. Sonra da Q'dan P'ye ise sembolü yazıyorsunuz. Yani çift taraflı gidiş geliş yapıyoruz. Bir P'den Q'ya gidiyoruz ve Q'dan da P'ye dönüyoruz. İkisini beraber V bağlacıyla birleştirdiğimizde ancak ve ancak Q'nun açılımını yazmış olduk. Peki bunun açılımı neydi hatırlıyorsanız? Onu da yazalım. Birincinin değilini alıyorduk veya ikinciyi yazıyorduk. Diğer parantezde de Q'nun değilini alıp ikinciyi veya aynen yazıyoruz.
Q'nun değili veya P. Tamamen B veya şeklinde yazılmış oldu. Bakın ancak ve ancak V veya cinsinden yazmış olduk böylece. Şimdi P ancak ve ancak P'nin değeri daima 1'dir çocuklar. Çünkü ikisi de aynı olduğu için ne olduğu önemli değil. Aynı mı değil mi ona bakıyoruz. Dolayısıyla ikisi de aynı olduğu için sonuç 1 çıkmış olacak dolayısıyla. Şimdi birisi diğerinin değili varsa eğer, P ile P'nin değili varsa ya da P'nin değiliyle P ancak ve ancakla birleştiyse de bunlar garanti ters olacaklar için biri 1, biri 0 olacak. Dolayısıyla farklı oldukları için de sonucu 0'a denk olacak bu işlemin. Şimdi P ancak ve ancak 0 gördüğümüz zaman onun yerine ne yazacağız? Bu P'ye göre değişir çocuklar. 0 yazdığımızda sonuç aynı oldukları için 1 çıkar. 1 yazdığımızda da sonuç farklı oldukları için 0 çıkar. Ben 0 yazınca 1 buluyorum, 1 yazınca 0 buluyorum. Yani P'nin değilini bulmuş oluyorum. Cevap P'nin değili gelmiş oluyor. 9. özellikte de P ile 1'i ancak ve ancak bağlacıyla bağlanmış halde görürsek yerine ne yazacağımızla ilgili. Şimdi burada da P yerine bir 0 yazıyorum. Farklı oldukları için sonuç 0'a. P yerine 1 yazıyorum. Aynı oldukları için sonuç 1'e denk oldu. Yani ben ne yazdıysam onu buldum bakın. Dolayısıyla P yazınca da P bulmam gerekiyor. Bunun da sonucu P'dir diyoruz. 33. örnekte bu ifadenin en sade şeklini bulunuz demişler. Şimdi en sade şekli bulurken ancak ve ancak bir kere çevirmemiz gerekiyor. Yadanın bir açılımı yok ama burada ancak ve ancakla yadanın arasında bir bağlantı kurmamız gerekiyor bu soruyu çözerken. Birisi diğerinin tersiydi ya çocuklar. Hemen ben bu bir tanesinin yerine P ya da Q'nun değili yazabilirim. O zaman değiliyle kendisini V bağlacıyla birleştirmiş oldum, bağlamış oldum gördüğünüz gibi. Bir önermenin değiliyle aynı önerme birleştiğinde V bağlacıyla bunlardan birisi daima 0, birisi 1 olacağı için hangisinin 1 hangisinin 0 olduğunu bilmiyorum ama kesinlikle bunlardan bir tanesi 0, onu biliyorum. Dolayısıyla V bağlacı da olduğu için sonucumuz 0'a denk olmuş olacak. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. P ya da Q'ya mesela X diyelim. X'in değili ve X gelmiş olacak sonuç. Dediğim gibi bunların farklı iki doğruluk değerine sahip. Yani biri 1 ise biri 0. Dolayısıyla sonucumuz 0 diyoruz. Böyle de ikinci yol olarak da yerine başka bir şey de yazabilirsiniz. Yine 0 bulursunuz aynı şekilde.
Örnek 34'te bir önerme verilmiş bize, bileşik önerme sonucu sıfıra denk olan. Aşağıdaki önermenin de doğruluk değerini bulunuz diye sorulmuş. Şimdi P ile ancak ve ancak Q'nun değeri eğer sıfıra denkse bunların ne olması gerekiyor çocuklar? Farklı doğruluk değerlerinin olması gerekiyor. O zaman şimdi P ile Q'nun değili farklı olmuş oldular. Ve ben bunu P ya da Q'nun değilinde yerine yazarsam bunlar farklı oldukları için ikisine farklı olarak yukarıdan bulduk. Farklı oldukları için de ya da sembolünde farklı iki doğruluk değeri varsa sonucumuz 1'e denk oluyordu. O zaman cevap 1 çıkmış oluyor. 35. örnekte iki tane önermenin doğruluk değerini bize vermişler. P ise Q önermesinin doğruluk değerini bulunuz diye de sormuşlar. Şimdi ancak ve ancak da sonucun 1 çıkabilmesi ne durumuna bağlıydı? İkisinin aynı olmasına bağlıydı. O zaman P ile Q'nun değili aynıymış. Doğruluk değerleri aynıymış. Yani ya ikisi de 0 olacak ya da ikisi de 1 olacak. Hangisi olduğunu da şu yandan bulacağız galiba. Q ise P'nin sonucunun 1 çıkmasını istiyorum. Hangi sonuçlarda 1 çıkıyordu ise bağlacı? Ona bir yazalım isterseniz. Ya 0 ise 1 olduğunda sonuç 1'di. Ya 0 ise 0 olduğunda sonuç 1'di. Ya da 1 ise 1 olduğunda sonuç 1'e denkti. Sadece 1 ise 0 olduğu zaman sonuç 0'a denk oluyordu. Bu beni ilgilendirmiyor şimdi. Arada ise var ve sonuç 1 olduğu için şu üçünden birisi benim cevabım. Şimdi P ile Q'nun değili aynı ise çocuklar, burada da değili var, P, Q var. Q'nun değilinin değili var yani. Bunlar eğer aynıysalar o zaman bu ikisi farklı olması gerekiyor. Çünkü Q ile P'nin sonucu 1 ise eğer bunlar aynıysa, değiliyle P aynıysa o zaman Q ile de P farklı iki doğruluk değere sahip olması gerekiyor. Ben de bakıyorum burada yazdıklarımın içinde farklı olan ve sonucu 1 olan sadece 0 ise 1 var. O zaman Q'nun değeri 0, P'nin değeri de ne çıkması lazım? 1 çıkması lazım. Bunu bulduktan sonra P ise Q'da yerine yazıyorum bunu. P yerine 1 yazdım. Q yerine de 0 yazdım. Dolayısıyla sonucumuz 0'a denk çıkmış oldu. Evet, 36. örnekte yine bir sıfıra denk olan bileşik önerme var karşımızda. Tek tek P'nin, Q'nun ve R'nin doğruluk değerlerini bulmamız isteniyor. Arada veya bağlacı olduğu için çocuklar burada her iki parantezi de sıfıra eşitliyorum bir kere. Sıfıra denktir yazıyorum. Çünkü 0 veya 0 sıfıra denktir. Birinci parantezi P ise Q ise R'nin değili şeklinde yazıp 0'a denk yazdım. Bir de P ancak ve ancak Q'nun değerini de 0'a denk yazdım. O zaman buradaki P ile Q'nun ne olması gerekiyor sonucun 0 çıkması için? Farklı çıkması gerekiyor. Bu birinci şartım. Şimdi sol tarafa geçtim tekrar. İse bağlacında sonucun 0 çıkabilmesi sadece birincinin 1, ikincinin 0 olması durumuna bağlıydı. O zaman P ise Q'nun da 1 olduğunu bulduk. R'nin değili 0 ise R'yi de 1 bulmuş olacağız. Sonra devam ediyorum. Bir kere P ile Q'nun farklı olması gerekiyor. Demin de yaptık bunu. P ile Q'nun farklı olması 3 tane durum içeriyor. Ya 0 ise 1 olacak, sonucu 1 yapacağız. Ya 0 ise 0 olacak, sonucu 1 olacak. Ya da 1 ise 1, sonucu 1 olacak. Burada P ile Q'nun farklı olduğunu zaten bulmuştuk. O zaman birbirinden farklı olan tek sonucu 1 çıkan bir tane ifade var. Oradan da P'nin 0, Q'nun da 1 olması gerektiğini buluyoruz. P de buradan 0, Q da buradan 1 gelmiş oldu. O zaman P, Q, R'nin doğruluk değeri 0, 1 ve 1 gelmiş olacak. Cevabımız da bu şekilde zaten. Evet, ancak ve ancak bağlacıyla kurulan bileşik önermelerimiz de burada bitti çocuklar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.